Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuzda dördüncü sınıf Türkçe dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Sorularımızı P D F olarak indirmek isteyenler açıklama bölümünden ulaşabilirler. Hazırsanız başlayalım. Bir metnimiz var. Öncelikle metnimizi okuyalım. Metinle ilgili sorularımızı birlikte cevaplandıralım. Enes son günlerde derslere katılmıyordu. Sınavları da iyice düşmüştü. Teneffüslerde bir ağacın dibine oturur, yalnız başına etrafı izlerdi. Arkadaşları da oyun oynamaz olmuştu. Bu durumu fark eden öğretmeni Enes'i yanına çağırdı. Oğlum, son zaman, son zamanlardaki halin dikkatimi çekti. Benim bilmediğim bir şeyler mi var? Diye sordu. Evet, birinci sorumuza bakalım. Enes'in okuldaki başarısı ile ilgili ne söylenebilir? Evet, Enes son zamanlarda derslere katılmadığı için sınavları da iyice düşmüş oldu. Cevap olarak yazabiliriz arkadaşlar. Enes derslere katılmıyordur ve sınavları da iyice düşmüştür. İkinci sorumuz, Enes'in arkadaş ilişkileri nasılmış? Enes'in arkadaş ilişkilerini sormakta. Arkadaşları ile oyun oynamıyordu. Bir soru, öğretmeni Enes'e ne soruyor? Son zamanlardaki tavrı gitmediğini ve bilmediği bir şeylerin mi olduğunu öğretmeni Enes'e sormuştur arkadaşlar. Yine kısa bir metnimiz var. Bununla ilgili bir sorumuz var. Hastalık olmasaydı hastalığın değerini bilemezdik. Açlık yaşamayan tokluğun değerini bilemez. Suyumuz kesildiğinde bakkaldan aldığımız suyu damla damla kullanırdık. Yukarıdaki yazı bize ne anlatmak istiyor? Evet, bu yazıda arkadaşlar hayatımızda bazı şeyleri kaybetmeden kıymetini bilmemiz gerekir. Yoksa kaybettikten sonra tekrar kazanmak zor olabilir. Bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Hastalık olmasaydı sağlığın değerini bilemezdik. Biraz önceki metnimizin aynısını tekrar verdim arkadaşlar. Ancak burada bana zıt anlamlı sözcükleri bulup işaretlememiz istenmekte. Buradaki zıt anlamlı sözcükler hastalık, sağlık ve bir de açlık, tokluk kelimeleri birbirinin zıttı kelimelerdir arkadaşlar. Altıncı soru. Aşağıdaki cümle için hangi soru sorulamaz? Cümlemize bakalım. Annem pazardan gelince hemen mutfakta yemek hazırladı. Öncelikle sorularımı soralım.
Annem ne zaman hazırladı? Pazardan gelince cevabı var. Annem nerede hazırladı? Nerede yemek hazırladı? Mutfakta yemek hazırladı. Sonunda cevap var. Niçin sorusunun cevabı yok. Kim hazırladı? Annem cevabı var. Cevabı olmayan niçin sorusunun cevabı yoktur arkadaşlar. Yedinci soru. Aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi anlam bakımından diğerlerinden farklıdır? Konuk, misafir, bunlar eş anlamlı kelimelerdir. Yurt, vatan eş anlamlıdır. Güzel, çirkin eş anlamdır. Tutsak, esir eş anlamlı kelimelerdir. Farklı olan güzel ve çirkindir arkadaşlar. Bana kelimeler verilmiş. Aşağıdaki kelimelerin eş anlamlarını yukarıdan bulup yazmamız istenmekte. Çaba kelimesinin eş anlamlısı gayret, ikaz, uyarı, arzu, istek, misafir, konuk, yararlı, faydalı, kent, şehir, savaş, harp, imtihan, sınav, ev, konut, vilayet, il olarak yazabiliriz arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi burada da zıt anlamlarını bizde yazmamız istenmekte. Kötümser, iyimser, karanlık, aydınlık, eski, yeni, yaklaşmak, uzaklaşmak, bayat, taze, yararlı, zararlı, gülmek, ağlamak, ileri, geri, almak, vermek, üretim, tüketim olarak yazabiliriz arkadaşlar. onuncu soruda bana eş sesli kelimelerin farklı iki anlamında cümle kurmamız istenmekte. Buradaki sağ kelimeleri sağ, birincisi yön anlamında, ikincisi de ölü olmayan, hayatta olan anlamındadır. Düşünce, sağ kolum kırıldı. Sağ salim evimize geldik. Evet, şiş kelimesi birinci anlamı bir yerimizin şişmesi, ikinci anlamı ise e, örgü örülen şiş veya e, mangalda et pişirmek için kullandığımız şiş anlamında kullanabiliriz arkadaşlar. Merdivenden düştüğüm için kolum şişti. Annem kazak örmek için yeni şiş aldı.
on birinci soru. Bana cümleler vermiş. Bu cümlelerdeki öznel yargı ve nesnel yargı olma durumlarına göre altına yazmamız istenmekte. İnsan isimlerini yazarken büyük harfle yazarız. Bu nesnel bir ifadedir. Bizim sınıfın en başarılı öğrencisi benim. Öznel bir ifadedir. Deneme sınavından dört yüz seksen beş puanı sınıftan ben aldım. Nesneldir arkadaşlar. Japonya'daki depremde çok insan öldü. Bu özneldir. Bunu karıştırmayalım arkadaşlar. Çok insan öldü derken buradaki çok neye göre çok, kime göre çok? Bazı kişiler için üç dört kişinin ölmesi çok olabilirken bazı kişiler için yüzlerce kişi ölmesi gerekir. Bu öznel bir ifadedir. Son sorumuz, bu deneme sınavı bana göre çok zordu. Bana göre diyor. Aynı şekilde cevabımız öznel bir yargıdır arkadaşlar. on ikinci soru. Bana yine cümleler vermiş. Buradaki cümlelerdeki altı çizili kelimelerin mecaz veya gerçek anlam olarak altlarına yazmamız isteniyor. Sınavda birinci olunca sevinçten havalara uçtu. Buradaki havalara uçmak mecaz anlamında kullanılmıştır. Çocuk elini sobaya değince eli çok kötü yandı. Buradaki elinin yanması anlamında, gerçek anlamında kullanılmıştır. Üçüncü soruda Yunus öğretmen konuşurken sözünü kesti. Buradaki kesmek mecaz anlamındadır. Sözünü kesmek. Babamın aldığı yeni bisiklete çok bayıldım. Buradaki bayılmak anlamda kullanılmış arkadaşlar. Isınan su yavaş yavaş buharlaştı. Buharlaşmak gerçek anlamında kullanılmıştır. on üçüncü soruyla devam edelim. Buradaki cümleleri sebep sonuç, emir, amaç sonuç ve şart cümlesi olarak altına yazmamız isteniyor. Odanı temizlersen top oynamaya gidebilirsin. Evet, burada bir şart var. Top oynamaya gitme, gidebilmesinin şartı odasını temizlemesi. Hava sisli olduğundan arabayı yavaş kullanıyordu. Buradaki sebep sonuç, havanın sisli olması sebep, arabayı yavaş kullanması bunun sonucudur arkadaşlar. Hemen kağıt ve kalemlerinizi çıkartın. Evet, burada bir emir ifadesi var. Çıkarmaları için emir ediyor. Trafik çok sıkışık olduğu için derse geç kaldım. Burada da ne? Sebep sonuç vardır arkadaşlar. Daha güzel yazabilmek için kalemi aldım. Burada amaç sonuç var arkadaşlar. Cevaplarımız da bu şekilde.
on dördüncü soru. Buradaki parça olarak verilmiş kelimeleri kurallı bir cümle yapmamız istenmekte. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Son pişmanlık fayda vermez. Acele işe şeytan karışır. Kusursuz dost arayan dostsuz kalır. on beşinci sorumuz. Aşağıdaki cümleleri kurallarına uygun yazınız diyor. Evet, burada bazı yazım yanlışları, bazı noktalama yanlışları yapılmış. Bunları düzeltip tekrar yazılması istiyor. Birinci cümleye baktığımız zaman arkadaşlar buradaki cümlenin ilk harfi büyük harfle başlaması gerekiyor. Kayseri özel isim olduğu için büyük harfle başlaması gerekiyor. Özel isime gelen ek kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Bir de burada yapılacak mı soru ekinin ayrı yazılması gerekiyor. Eyvah! Arabanın lastiği patladı. Evet, burada eyvah ifadesinden anlayabileceğimiz üzere e, ünlem işareti getirilmesi gerekiyor. Ben ünlemi en sonuna koyuyorum. Buraya da onun için virgül koyuyorum. Eyvah. Cümlenin ilk harfini büyük harfle başlıyorum. Ve e, ünlem işaretimi en sona koyuyorum. Doktor Serdar Bey Nevşehirli. Buradaki yanlışlarımız cümlenin ilk harfi büyük olacak. Serdar Bey özel isim olduğu için Serdar'ın S'si ve Bey'in B'si büyük harfle olacak. Nevşehir özel isim büyük harfle olacak. Nevşehirli. Buradaki li eki kesme işaretiyle ayrılmayacak arkadaşlar. Son sorumuz. Kitapçıdan İngilizce Türkçe sözlük alalım mı? Evet, buradaki yanlışlarımız yine cümlenin ilk harfi büyük olması gerekiyor. Daha sonra İngilizce Türkçe özel isim oldukları için baş harfleri büyük olacak ve arasında çizgi olacak. Alalım mı? Buradaki soru eki mı ayrı yazılıp en sonuna da soru işareti konacak arkadaşlar. on altıncı soru bana atasözleri verilmiş. Aşağıdaki cümlelerle atasözlerini eşleştirmemiz isteniyor arkadaşlar. Besle kargayı oysun gözünü. Burada nankörlük anlamı vardır arkadaşlar. İyilik eden iyilik bulur. Etime bulma. Ne verirsen elinle o gider seninle. İyilik etme arkadaşlar. Bugünün işini yarına bırakma. Zamanla ilgili arkadaşlar, zamanın önemi. Aslan yattığı yerden belli olur. Ve son olarak ne kaldı arkadaşlar? Temizlik kaldı. on yedinci soru.
Burada da deyimler verilmiş. Deyimlerle eşleştirme yapmamız istenmekte. Yüreği sızlamak. Yüreği sızlamak bir kişiye, bir şeye acımak anlamındadır. Çok acımak, üzülmektir. Dilinde tüy bitmek. Dilinde tüy bitmek bir şeyi çok defa söylemek, sürekli tekrar etmek. Gözü dönmek, çok öfkelenmek. Yüreği hoplamak, çok korkup heyecanlanmak. Burnunun dibinde, çok yakında olmak anlamında kullanılmış deyimlerdir arkadaşlar. on sekizinci soru. Hangi sözcüğün sesleşi yani eş seslisi yoktur? Fiş kelimesi kullanılan fatura anlamında, bir de elektrik fişi vardır arkadaşlar. İki farklı anlamı vardır. Taş bir e, kayaç parçası taş anlamında kullanılabilir. Bir de taşmak vardır. Gül, gülmek, bir de bir bitki olan gül vardır. Ancak kale kelimesinin anlamı bir tanedir arkadaşlar. Aşağıdaki ek almış sözcüklerden hangisinin anlamı değişmemiştir? Yani burada ek aldığı zaman bana bir yapım eki olarak düşünebiliriz. Yapım eki olarak ifade etmeyi biz ortaokulda öğreneceğiz. Ancak ek aldığı zaman anlamı değişen kelimelere örnek istiyor burada bize. Kalemlik kelimesi, bakın arkadaşlar. Kalem kelimesi lik eki gelmiş. Kalemden kalemi koyduğumuz kalemlik oluşmuş. Daha sonra kömür kelimesinden bakın. Cü eki gelmiş. Kömürü satan kişi oluşmuş. Çanta kelimesinde kız eki gelmiş. Çantadan çantası olmayan anlamı çıkmış. Ancak kitaptan kelimesinde bir anlam değişikliği olmadığı için cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. yirminci ve son soru bana noktalama işaretlerini soruyor. Çocuk öğretmenin arkasından canım öğretmenim diye bağ diye mi bağırdı? Bak, diye mi bağırdı? Zaten ilk düşündüğümüz zaman çocuk burada virgül olacak. Öğretmenin arkasından burada tırnak işaretim başlıyor. Canım öğretmenim tırnak işaretini kapattım. Diye mi bağırdı? En sonunda bakın soru işareti olacak. Cevabımız hangi şıkta var arkadaşlar? Cevabımız C seçeneğidir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.